Merhaba arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayız. Gördüğünüz gibi doğal ortamımızdayız. Doğal ortamımız neresi olur? Tabii ki okulumuz. Arkada yirmi üç Nisan çalışmaları var. Bilmiyorum sesimiz nasıl gelecek hiç bilmiyorum. Kaçıncı çekimimiz onu da hiç sayamadık artık. Kader'le çekiyoruz bu çalışmayı. Kader benim stajyerim. Her yıl stajyerlerimiz oluyor. Meslek liselerinden gelen, çocuk gelişimi okuyan, birlikte her şeyi yaptığımız, bize yardım eden arkadaşlarımız oluyor. Şimdi Kader'in bana birkaç tane sorusu var. Onları sizin için yanıtlamaya çalışacağız. Çok sorular geliyor çünkü okul öncesiyle ilgili. Bakalım nelermiş bu sorular Kader.
Hocam bu işi nasıl seçtiniz?
Bu işi nasıl seçtik? Bu işi çok hayallerle seçtim. İşte çok istiyordum. Çocuklar tek hayalim demeyi çok isterdim. Ama böyle ülkelerde maalesef her şey çok hayalleriniz gibi gitmiyor. O yüzden sadece şunu düşündüm. Büyüklerle uğraşmaktansa, işte parayla ilgili bir meslek yapmaktansa, bir bankacı olmaktansa her zaman okul öncesi öğretmenliği daha böyle sanatla iç içe, daha renkli bir dünya geldiği için bu mesleği seçtim diyebilirim.
Çocukları seviyor musunuz?
Evet, çok güzel bir soru. Bu soru çok sorulur. İşte çocukları sevmeyen bu işi yapmasın falan gibi şeyler çok söylenir. Evet, tabii ki öyle. Ben de tabii ki çocukları çok seviyorum. Şimdi hem de bir de anneyim. Ee, hani her baktığım çocuk kendi çocuğum gibi olmaya başladı artık gerçekten. Ama şöyle bir durum var. Ee, çocuk sevmek, hani beni dıştan da gördükleri zaman genelde hani daha soğuk, daha böyle mesafeli bulurlar ama e, çocuk sevmek illa çocukları böyle vıcık vıcık sevmek, çok sarılmak, çok öpmek demek değildir. Bunu birazcık aslında anlatmak gerekiyor. Ee, bunu ben biraz üçe ayırıyorum, yani sebeplerini. İlk bir iki yıl ben de çok sarıldım, çok öptüm çocukları böyle e, acayip sarıp sarmaladım ama sonra şunu fark ediyorsunuz yavaş yavaş. Bir kere birincisi artık sağlık e, günümüzde yani çok önemli bir durumda. Her zaman öyleydi ama çok hastalıklar var. Çok şeyler bulaşabiliyor. Hani ben sağlıklıyım, benden bir şey olmaz dediğiniz anda bile belki dolmuşla gittiniz geldiniz bir yerden. İşte belki size hastalık yaratılmadı ama çocuğa geçtiği anda o mikrop farklı bir boyut kazanacak. Bunu bilemezsiniz. O yüzden çok yakın temas ve hani o sağlığı bozabilecek şeyler beni çok endişelendirir. İkincisi, ruhsal olarak düşündüğümüzde belki bir iki çocuk yanınıza geliyor, size sarılıyor, öpmek istiyor. Evet, onları kırmamaya çalışıyoruz ama belki orada oturan diğer bir çocuk boynunu büktü ve sizi izliyor. Bunu bilemezsiniz. Yani belki gelebilenin mizacı daha gelmeye yatkın, daha sosyal ama eğer sınıf yirmi kişi ise diğer on sekizine de gidip sarılıp öpebilecekseniz evet, sarılın, öpün. Ama ben buna çok dikkat ediyorum. Yani artık bunu düşünüyorum. iki üç çocuğa sarılıp diğerlerini bırakıyorsam ha, bu benim öğretmenliğimde bir yara oluşturur diye düşünüyorum. O yüzden de dikkat etmeye çalışıyorum.
Bir üçüncüsü de aslında yani dünyamız gittikçe kötüye gidiyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Ee, çocuklara çok fazla dokunmak, onların işte özel bölgelerini anlatıyoruz. Biz öğretmen olarak eğer diyelim ki poposunu sevmek mesela. İçinizden geliyor bazen sevmek istiyorsunuz, iki dokunmak istiyorsunuz, böyle iyi demek istiyorsunuz ama e, belki ilk zamanlar ben de çok yaptım ama artık yapmıyorum. Neden? Çünkü dediğim gibi günümüz dünyasında o kadar kötü şeyler duyuyoruz ki hiç ummadığınız insanlardan ummadığınız şeyler. Öğretmenlerden bile bazen bunu duyduğumuz oluyor. O yüzden buna dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü belki ben iyiyim, iyi bir insanım. Evet, buna eminim yani. Hiçbir çocuğa kötü niyetli dokunmayacağıma eminim ama çocuğun kafasında şöyle bir şey yaratabiliriz sonuçta. Hani öğretmenim popoma dokunuyorsa yani kuzenim Ahmet de dokunabilir. Öğretmenim çünkü iyi şeyler yapar, kötü yapmaz. Sonuçta biz bir modeliz, rol modeliz ve e, bunu o zaman amcam yaptığında da kötü bir şey olmaz ki. Komşum yaptığında da kötü bir şey değildir ki. Öğretmenim de aynısını yapıyor diye kafasında bunu doğrulamasını istemiyoruz. Bu yüzden de ben çok fazla dokunsal temas, böyle mıç mıç bir sevmeyi direkt çocuk sevgisi olarak görmeyi doğru bulmuyorum. Çocukları çok sevmek, onlara eşit davranmak, iyi davranmak, onların gelişimini desteklemek benim için bir tık daha önde diyebiliriz Kadercim.
Nerelerde çalışabiliriz?
Ha, bunu çok merak ediyorsunuz. Ee, bununla maaşı birleştirebiliriz istersen. Maaşı da çok merak ediyorlar, değil mi?
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Ee, nerelerde çalışıyoruz? Ben devlet okulundayım gördüğünüz gibi. Devletin imkanları biraz daha sınırlı, daha farklı olabiliyor. Kendi çabanız ve velinin çabası daha çok gerekebiliyor. K P S S'ye girdiğiniz zaman bir kere devlette çalışabiliyorsunuz. Kazandığınız zaman ve mülakatları geçtiğiniz zaman devlette öğretmen olabiliyorsunuz. dört yıllık okul öncesi öğretmenliğini bitirdiğinizden bahsediyorum. İkincisi de özel okulları da tercih edebilirsiniz. Kreşleri, yuvaları, böyle yerleri de tercih edebilirsiniz. Onların maaşları belki daha düşük olacak. Asgari ücretle çoğunlukla başlatacaklar ama her şey gene de sizin elinizde. Gittikçe onu yükseltebilirsiniz. Devletteki maaşa gelirsek dört bin civarında alıyoruz. bin ve bin iki yüz bin üç yüz arasında ek derslerimiz oluyor. Yazın onu iki ay almıyoruz. on ay boyunca alabiliyoruz. Yani şu anda beş bin, beş iki yüz, beş üç yüz arası alıyoruz diyebiliriz devlet okulunda.
Çalışma saatleriniz nasıl?
Çalışma saatlerimiz devlet okullarının çoğunda yüzde seksen diyelim gene, e, sabahçı ve öğleci olarak ikiye ayrılıyor. Sabahçı atıyorum yedi buçuk on iki buçuk olabilir, sekiz bir olabilir. beş saat olmak koşuluyla devlet okulunda e, yarım günlük öğretmen oluyorsunuz ve bu maaşlar da buna dahil oluyor. E, özel okullarda tabii tam gün çalışırsınız. Hatta cumartesileri de gidebilirsiniz. Yani sekiz beş buçuk, sekiz altı gibi hafta içi gidersiniz. E, cumartesi günleri de gene yarım gün e, çağırma koşulları vardır diye biliyorum.
Nasıl sabrediyorsunuz çocuklara?
Ha, bunu çok zor. <laughs> Nasıl sabrediyorsun? Yani şöyle, tabii ki zor bir iş yapıyoruz. Ç- Çok zor. Sabretmesi de bazen zor olabiliyor. Çünkü siz belki bir çocukla evde uğraşırken biz yirmi çocukla, daha fazla çocukla uğraşıyoruz ama e, bir yerden sonra hani e, o şeyi aşıyorsunuz. Yani ben ilk yıllarımı hatırlıyorum. Radyo bile açmak istemezdim. Eve böyle pertim çıkmış giderdi ve televizyon, radyo hiçbir şey. Bir iki saat böyle sadece uzanmak isterdim.
Ee, onun dışında şimdi şimdi baktığımda daha iyi durumdayım. Daha kontrollü çalışabiliyorum. Daha kontrollü şeyler yapabiliyorum. O yüzden çok yorulmuyorum ve daha sabırlıyım diyebilirim. Aslında gittikçe sabrınız artıyor. Daha tecrübeleniyorsunuz. Nerede ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ve günün sonunda biri öyle komik bir şey yapıyor ki mesela gülmekten ölüyorsunuz ve bütün yorgunluğunuz gidiyor diyebilirim.
Erkekler de bu bölümü tercih etmeli mi?
Ha, bunu çok soruyor erkekler. Tabii ki tercih etsinler, tabii ki etsinler. Bununla ilgili çok güzel bir e, anım var, yani konuşmam var bir arkadaşımla diyeyim. Bizim sınıfımızda, bölümümüzde beş altı erkek arkadaşımız vardı okul öncesinde. Bir tanesiyle bir, bir ara görüştük bir iki yıl önce. Ali'ydi, hiç unutmuyorum. Ali dedim, ne yapıyorsun ya dedim, işte üç yaşta çalışıyor musun falan dedim, nasıl becerebiliyor musun? Ya dedi Ezgi, yerlerde yatıyoruz, yuvarlanıyoruz ya dedi. Öyle güzel geçiyor ki dedi. Her şeyde oynuyoruz, her şeyde çalışıyoruz dedi. Yani çok hevesli arkadaşlarım bu hevesini kırmasınlar. Ben onların bizden de daha iyi, daha şefkatli, daha merhametli öğretmenlik yapabileceklerine gönülden inanıyorum. Hiç şevklerini kırmasınlar, yaparlar.
Kaç öğrenci ve fiziki ortamlarınız nasıl?
Ya öğrenci koşulları değişir tabii ki. on beş ile yirmi beşe kadar çıkabilir. Belki otuz olan metropoller vardır. Benim şu anki sınıf sayım yirmi bir mesela. İdeal bir rakam. yirmi beşi çok geçmediği sürece iyidir. Geçmemesine de müdürlerimiz çalışır aslında. yirmi beş çok geçirmezler sınıflarımızda. Zaten on kişinin altında sınıf açılmaz. Ee, o şekilde. Fiziki ortamlarda özele devlete göre gene değişir. Ee, devletin ortamları biraz daha sıkıntılı olabilir ama dediğim gibi ben mesela şu an okulumdan memnunum. Her şey gayet iyi. Çoğu okulumuz da artık kendini bayağı düzeltti diyebiliriz. Peki bittiyse aslında devamında başka videolar da çekeceğiz ama şimdi hızlı hızlı böyle kısa bir video çekmek istedik. Gene sonrasında eğer bu videoyu da beğenirseniz ikinci video olarak da sorularınızı alıp yapabiliriz. Ezgi Öğretmenin Sınıfı ve Bulutum Ezgi'den de gene Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Teşekkürler Kaderciğim.
Rica ederim hocam.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere.